Selam arkadaşlar. Hira çok acı çekti. Nihayet acıları son bulacak. Orhun videoyu izleyince gerçekler bir tokat gibi yüzüne çarptı. Orhun'un Hira'ya karşı taşlaşmış kalbi bir anda paramparça olacak. Orhun suçsuz bir kadına boş yere eziyet etmenin ağırlığı altında ezilecek. Hira gerçeği öğrendiğinde Orhun'u hemen affetmesin. Orhun Hira'ya yaptıkları için defalarca özür dilesin. Orhun çok uğraşsın, Hira'ya çektirdiği acıları unuttursun. Orhun ruh hastası Eda'nın Hira'yı aşağılamasına izin vermesin. Benim gibi düşünenler videonun beğen tuşuna bassın lütfen. Orhun bu gerçeği Hira'ya söylemek isteyecek. Ama Hira'nın acı çektiğini görünce önce vazgeçecek. Orhun suçluluk duygusu ile kıvranacak. Bir süre Hira'ya söylemeyecek diye düşünüyorum. Korkut adamlarını Kenan'ın üzerine salacak. Ama Kenan Meryem'den vazgeçmeyecek. Meryem'i korumaya devam edecek. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.
Korkut abinin selamı var.
Niye Korkut'a parayı ödemiş?
Niyetini sorgulaman gereken kişi Kenan değil Korkut.
Sırt sırta verirsek bize zarar veremez.